İtopya nokta com'dan hepinize selamlar. Ben Mars Teles. Bugün sizlerle Corsair'in K altmış beş R G B mini klavyesine yakından bir bakış atıyoruz. Bir oyuncu klavyesinden bahsediyorsak bizim için en önemli şeylerden bir tanesi tuş anahtarıdır. Bu klavyede de Cherry M X Red tuş anahtarları bulunuyor. Bu da tuşa basma girişlerini sekiz kat daha hızlı kaydederek oyun zevkinizi bir üst kademeye taşıyor. Zaten performans oyuncularına yönelik geliştirilmiş bir klavye. Bu mekanik bir anahtar ve Axon hiper işleme teknolojisine sahip. Bu teknoloji sayesinde yerel sekiz bin hertz hiper yoklama hızına ulaşabiliyorsunuz. Tasarımına bakacak olursak zaten gördüğünüz üzere çok kompakt ve oldukça da şık bir tasarıma sahip. Özellikle R G B aydınlatmaları benim çok hoşuma gitti. Ve bu tuş takımlarını da istediğiniz gibi özelleştirebilmeniz için size olanak sağlıyor. Klavyemiz çok tok ve çok güzel bir sese sahip. Zaten Aliço bunu birazdan buralara bir yerlere koyar. Genel olarak Corsair K altmış beş R G B Mini bu şekildeydi. Eğer siz de ürünü incelemek, ürünü satın almak isterseniz açıklamalardaki linke tıklayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, esen kalın.